Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'da gördüğüm deneyleri yapacağız. İlk deneyimi bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar YouTube'da gördüm. Bunu ilk önce arkadaşlar çay bardağı, ama çay bardağını e, yani arkadaşlar sonuna kadar doldurun. Ağzına kadar var, ışık yanıp sönüyor ondan. Yani biraz rahatsız ediyor olabilir. İlk önce arkadaşlar böyle koyuyormuşuz. Hiç hava boşlukları kalmayacak arkadaşlar. Yapalım yapalım yapalım. Hiç hava boşluğu kalmayacak. Siz de deneyebilirsiniz. Ancak arkadaşlar biz döktüğümüz yeri leğen yapacağız. Yani tabi yere yapacak halimiz yok. Leğen yapacağız. Şöyle yapalım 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 yapalım. Yeter arkadaşlar. Yani çok oldu biraz. bir, iki, üç. Arkadaşlar ne? Nasıl? Arkadaşlar bakın siz de deneyin. Siz... Sonradan dökülüyor arkadaşlar ama gerçekten arkadaşlar oluyor. Bunu tavsiye ederim. Hemen ikinci deneyimize geçelim. Arkadaşlar ikinci deneyimiz ise bakın siz de bunları yapabilirsiniz evinizde. Bir tane leğen, bir tane peçete. Burada yeni bir peçete alayım. Bu gitti arkadaşlar. Peçetelerin ıslanmaması gerekiyor. Dilim dönmedi. Arkadaşlar bunun içine bunu sığdırın. İyice sığdırın. Dökülmemesi gerekiyor içinden. Düşüyor mu? Yok, düşmüyor. Arkadaşlar bunun olmaması yani. Hadi bakalım bir. Biraz daha şey yapalım. Tamam. Bu koyduğumda ıslanmaması gerekiyor. Yavaşça batıracağız. Şu an arkadaşlar ıslanmıyor gibi gözüküyor. Şu an arkadaşlar ıslanmıyor gibi gözüküyor, evet. Geçelim. Tamam arkadaşlar çektim. Bence ıslan, ıslan. Islanmamış. Ya şu an elim ıslak diye olmuş da ıslanmamış arkadaşlar. Yo, ıslanmış. Islanmış arkadaşlar. Bu dediğimiz yalan maalesef. Çok heyecanlanmıştım. İzlediğim videoda yapıyorlar ama bir daha deneyeceğim. Evet arkadaşlar bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar çok az oldu diye herhalde elim ıslak diye oldu arkadaşlar öyle. Ondan da büyük bir bardak gerekiyor bize. Yine küçük almışız. Neyse hemen ben bir büyük bardak alayım. Arkadaşlar bu kadar bir bardak gerekiyor. Bunu bir sığdıralım içine. Bu arada arkadaşlar kameramamız bize yardım edecek.
Eğer arkadaşlar sığmadıysa iki tane koyabilirsiniz. Düşüyor mu? Düşmüyor ama uzunda da biraz zor tabi. Arkadaşlar burada kameramamız yapacak. Evet. Kameramamız yapıyor. Arkadaşlar şu anda böyle tutuyoruz. Birazdan çekeceğiz. iki, üç çekelim. Bakalım bir ıslak mı değil mi? Arkadaşlar gerçek. Arkadaşlar şuradakilerden dolayı, şuradaki ıslaklıklardan dolayı ıslanıyor. Ama nedense gerçekmiş. İkinci videomuza geçelim. Tamam arkadaşlar, bu da ziyan oldu. Bunu da yeriz artık. Hat Bakalım bir deneyelim. Yok arkadaşlar bu olmuyor. Baksanıza olmuyor bu. Hmm. Güzel portakal. İkincisini de deneyelim arkadaşlar. Arkadan ittirip bakın. Arkadan ittiriyorsunuz arkadaşlar. Oluyor sanki ama parmaklarım içeri girdi. Oluyor arkadaşlar. Oluyor. Oldu. Oldu arkadaşlar. Oldu oldu. Yani biraz oldu. Oldu ama sayılır. Oldu arkadaşlar. Oldu. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda, videomuzda <laughs> artık bu kadar olsun. Hadi bay bay, ben bunu yiyeyim arkadaşlar. Hadi bay.